Yaşıyorum işte. Ne kadar tanıdık bir cümle, değil mi? Ama durup gerçekten soruyor muyuz kendimize? Ne demek yaşamak? Bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Yaşamak dediğimiz şey gerçekten sadece nefes alıp vermek mi, yoksa çok daha fazlası mı? Eski Türkçe'de yaşamak, hayatta kalmak, canlı olmak anlamına geliyordu. Ama bu sadece bedensel bir varlık hali değildi. Yaş kelimesi hem gözyaşını, hem zamanı, hem de insanın geçirdiği evreleri anlatırdı. Divan edebiyatında birini sevmenin, onun için acı çekmenin adıydı yaşamak. Yani yaşam acıyla tutku ve özlem iç içeydi. Bir aşk uğruna ölmek bile gerçek yaşamın ta kendisi sayılırdı. Bir sabah altıda uyanıp dışarı çıktım. Sokaklar sessizdi. Sadece kuş sesleri vardı. Hava serin, içim sakindi. O an düşündüm. Belki de yaşamak tam olarak buydu. Koşmak değil, bir ağacın gövdesine dokunmak. O anın içinde gerçekten bulunmaktı. Bugün çoğumuz için yaşamak, yapılacaklar listesine tik atmak gibi. Sabah erken kalkıyoruz, işe gidiyoruz, sorumluluklar, faturalar, koşturmaca. Ve gece olduğunda sadece yorgunuz. Ama yaşamış hissediyor muyuz? Bir arkadaş şöyle anlatıyordu. Her sabah işe gitmek için bindiği otobüs tıklım tıklımdı. Herkesin gözleri camlarda, kimse kimseyle konuşmuyor. Bir gün yaşlı bir kadının göz göze geldiği anı yakalamış. Sanki geçmişi düşünüyor gibiydi. Bir an iç geçirmiş. O anda düşünmüş. Kaçımız sadece gidiyoruz, kaçımız gerçekten yaşıyoruz? İşte böyle. Modern hayat bizi yaşamaktan çok tüketmeye teşvik ediyor. Zamanı, enerjiyi, anıları ve hatta bazen insanları bile. Ama yaşamak bir başarı listesi değil. Yaşamak bir farkındalık hali. İçimizden geçeni duyabilmek, bazen hiçbir şey yapmadan sadece var olabilmek. Peki gerçek yaşam nerede başlıyor? Yaşamak kendimizi fark ettiğimiz yerde başlıyor. Duygularımızı tattığımızda, geçmişimizle yüzleştiğimizde, korkularımızı kabul ettiğimizde. Şöyle düşünün. Bir gün bir parka gidiyorsunuz. Bir çocuk elindeki dondurmayı düşürüp ağlamaya başlıyor. Ve siz yanına yaklaşıp sessizce "Bu dondurma hangi renk?" diyorsunuz. Çocuğun yüzü gülmeye başlıyor. O an ne düşünürsünüz? Şöyle bir şey aklınıza gelir mi? Yaşamak bazen bir çocuğun gözündeki umudu yeniden görmek.
Ya da bir süredir annenizle konuşmuyorsunuz. Bir gün telefonunuza sadece şu mesaj geliyor: "Nasılsın?" Küçücük bir mesaj ama içinize işliyor. Demek ki yaşamak bazen sadece sevilmek ve bunu hatırlamaktır. Senin için yaşamak ne demek? Hayatın bir anında gerçekten yaşıyorum dediğin bir sahne var mı? Yoksa bazen sen de sadece hayatta kalmakla mı meşgulsün? Yorumlarda senin de hikayeni duymak isterim. Çünkü kelimeler anlamlarını birlikte konuşunca bulur.